dokuz Eylül iki bin yirmi iki Üsküdar Cuma Pazarı'ndayım. Böyle size fiyatları göstereyim biraz. Mesela burada kapya biber hoş bulduk on beş T L diyor. He? Size göstereyim mi? Bu da esnafımız. <laughs> Merhaba. Kolay gelsin. Ha? Anlamadım. Merhaba. Çektim sizi. YouTube, YouTube. YouTube'a koyacağım. Fasulyenin kilosu on beş T L diyor. Çok güzel, evet. Limon yirmi T L diyor. Küçük sevimli limonlar. Güzel görünüyorlar. Ee, burada lahanalar var. Fiyatını göremedim. Havuç on T L diyor. Roka nane beş T L'ymiş. Maydanoz dört T L. Güzel görünüyor. Kıvırcık on T L diyor. Üsküdar Cuma Pazarı fiyatları. Domatesin kilosu yedi buçuk yazıyor. Bu sivri olan salça yapmak için Rio diye geçen domateslerden. Şurada mesela incir var. Kilosu yirmi T L. Ben Bakırköy pazarından kilosu on iki T L'ye almıştım biliyorsunuz. Pembe domates var burada on iki T L. İri iri olanlardan. Şurada sekiz buçuk domates. Başka bakalım burada. Maydanoz altı T L diyor. Dereotu altı. Şurada havuç var. Havuç ne kadar? Kilosu ne kadar havucun? on beş liraymış. Genelde yedi lira on lira bu pazarda havucun kilosu, kum havuç diye geçiyor. Şöyle genel olarak göstereyim. Meyve sebze bölümü de var. Sosyete pazarı gibi giysi bölümü de var. Çeri domates yirmi beş T L diyor. Yalova tombul badem salatalık on iki T L. Soğanın kilosu kırmızı soğan on üç T L diyor. Sarımsağın demeti on T L. Buradaki yirmi T L'ymiş. Farklı cins herhalde bunlar, öyle soğan. Afyon yağı çekmez lezzetli patates diyor. Şuradaki patates de on T L'ymiş. Başka bakalım. Soğanın kilosu on T L. İyi fiyat. Şurada yedi buçuk diyor. Daha da iyisi varmış. Küçük domates, şey küçük domates diyorum. <laughs> Küçük soğanlar var burada, arpacık soğanlar var. Burada beş buçuk bile var. Pardon. Burada patates bakalım ne kadarmış. Altı buçuk lira diyor kilosu, güzel. Şurada sekiz buçuk diyor. Bunlar herhalde kalite kalite fark ediyor. Yufka bakalım. Tanesi beş T L, beş adet yirmi beş diyor. Yumurtalara bakalım. Tanesi iki buçuk. Köy yumurtası. Kolisi kaç diyor? yetmiş beş. Şöyle iki yüz kuruş mu? Köy yumurtası diyor. Çift sıralı üç T L.
Çekirdeksiz üzümlü kırk T L, yüz kırk T L. Kan üzümü diyor elli T L. Yeni mamul bu ne? Okuyamadı üzüm. <laughs> elli T L mayhoş mürdüm. Görüyorsunuz fiyatları. Yer helvası, ceviz, lüks kokteyl diyor. Kilosu yüz otuz T L. Kırşehir yetmiş diyor. Fındık var kırılmamış. Keçiboynuzu. Hayıt da derler buna. Hayıt ağacı derler keçiboynuzu ağacına. Gereksiz bir bilgi de size vereyim. Şöyle zeytin fiyatlarına bakalım. Pardon. <laughs> Şöyle geçeyim. Teyzemi eziyordum. otuz beş diyor, otuz altı, otuz, yirmi sekiz, yirmi beş. Gittikçe iniyor. yirmi iki, kırk, kırk. Ay ben şunu severim. Biberli dolma diyor kırk beş. Burada on iki liraya pembe domates var. Şurada sekiz buçuk sekiz yazıyor. Hangisi bilemedim. Burada maydanozlar, biberler. Bakalım burada mısır fiyatları nasılmış? Burada yedi tanesi yirmi diyor ya. Ama şu, şu bölümü. Buradakiler mesela beş tanesi yirmi. Burası bir tık daha pahalı. Şöyle biberler on yedi diyor. Kapya biber on beş. Şöyle patlıcan var kilosu on iki. Kabak on. Salatalık sekiz buçuk. Burada şeftali var on iki T L kilosu, güzel görünüyor. Çok tatlı, bal gibi yazmışlar. Bursa yerme şeftali kilosu on üç. Armut çok tatlı kilosu on sekiz diyor. Mürdüm eriği sert sulu on T L diyor kilosu. Bakalım muz kaç kiloymuş? Ay, ay pardon, çok özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim. <laughs> Anamur yerli otuz üç T L. Birini ezdim de biraz önce arkadaşlar. sekiz T L. <laughs> Şurada Tokat asma yaprağı kilosu elli T L diyor. İyi yani, marketlerde aşağı yukarı öyle. Getir mantarı otuz beş T L. Kastamonu Taşköprü sarımsak diyor elli T L. Şurada değişik bir versiyonu var. Demet olarak yirmi T L diyor. Şurada Çengelköy yerli salatalık yeni mahsul diyor on T L. Burada tatlı sivri diyor on sekiz T L. Burada turp var on T L kilosu. Patlıcan on T L kilosu. on beş kapya. on beş fasulye. Şurada armut var kilosu on yedi. Lime var kilosu on beş. Bakırköy pazarında yirmi beş lira. Kilosu on diyor mürdüm eriği.
Ceviz ne kadar?
Muzun kilosu otuz çok pahalı değil mi ya? Marketlerde de gerçi kırk küsür lira oldu. on sekiz liraya üzümler var.
Böyle bu kadar. Şurada kapatalım üzümlerde. Çekirdeksizmiş. on sekiz.